Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel motifi çalışacağız ve aradaki sıralı bölümünü çalışacağız. Öncelikle motifini hazırlayacağız. Hepinize kolay gelsin. Parmağımı ipi dolayarak düğümümü atıyorum hanımlar. İpimi biraz uzun bıraktım. Hani tuttururken gerekecek. Buraya üç altı tane küçük pırpır yapıyoruz hanımlar. altı tane oldu. Çektim ve birleştiriyorum hanımlar. Ve her zürafaya batarak arada köprüler oluşturuyoruz. Zürafa, büyükçe zürafalar oluşturacağız.
Evet hanımlar, bu şekilde altı tane zürafa yaptık ve ilk zürafamıza başlıyoruz. Uzunca, çok da uzun olmamakla birlikte pimpirik yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde yeterli. üç tane pimpirik yapıyoruz. Bu son pimpiriğe geri dönüyorum hanımlar. İpimi atarak ve en baştaki pimpiriğe ipimi hafifçe böyle büyükçe bir zürafa atarak köprü oluşturuyoruz. Ve üstüne sık iğne gideceğiz hanımlar. Hemen pimpiriğe de batarak bir düğüm attım. Oradan da aşağı ilk pimpirik yaptığımız yere iniyoruz hanımlar. Ve hemen yandaki zürafaya geçiyoruz. Burada da aynı işlemi yapıyoruz. üç tane pimpirik yapıyoruz. üç. Son pimpiriğe geri dönüyorum. Baştaki pimpiriğe ip atarak köprü oluşturuyoruz buraya. Büyükçe bir zürafa da diyebiliriz. Ve üstüne sık iğne gidiyoruz.
Bu şekilde motifimiz hazır hanımlar. Şimdi ara suyunu da yapıp birleştireceğiz inşallah. İpimi tutturdum. Buraya üç tane motifte yaptığımız gibi pimpirik yapıyoruz hanımlar. Aynı işlemi tekli şekilde ara suyu gidecek. üç tane pimpirik yaptık. Hemen son pimpiriğin üstüne geri döndük. İlk baştaki pimpiriğe geri ip atıp geri döndük ve üstüne sık iğne gidiyoruz. Ara suyu da bu şekilde gidiyor hanımlar. Basit ama çok hoş bir model. Basit olduğu kadar da gösterişli bir model. Hemen pimpirin üstüne de bağlıyoruz. Oradan aşağı iniyoruz. Pimpirikleri yaptığımız zürafanın üstüne. Bir tane daha yapalım. Ve köşeye de motifimizi birleştireceğiz. Araya ben üç tane zürafa bıraktım ama siz dört veya beş bırakabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Zürafa attım. Son zürafada geri döndüm. Üstüne üç tane pimpirik yapıyoruz.
Son pimpirin üstüne geri döndük ve oradan ilk en baştaki pimpiriye ipimizi atıp köprü oluşturduk ve üstüne sık iğne gidiyoruz hanımlar. Zeminde zürafayla devam ediyoruz. Köşeye de motif için üçlü dörtlü bir küçük kaya yapacağım. Ona tutturacağım hanımlar. Üçlü yeterli. Üç tane zürafa. Üçüncü zürafaya bir, iki, üç geri döndüm. Üstüne iki zürafa. Tekrar tekli bir zürafa atıp bitireceğim. Bu şekilde küçük bir kaya yaparız altına. Motifimin ipiyle bu küçük kayanın üstüne tutturacağım. Burada zürafayla bağlıyorum. Tekrar burada görünmeyecek şekilde içeri battım. Tekrar tutturdum. Bir kere daha yapmak istiyorum. Sağlam olsun. Burada düğümümüzü de atıyoruz arkada. Bu şekilde modelimiz hazır hanımlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.